Evet efendim, Foneria T V'ye hoş geldiniz. Şunu anlatmak istiyorum. Artık yatırım hayatımızın bir parçası oldu. Bunun iki tane sebebi var. Bir, artık yatırım mecraları hem derin hem de genişledi. Dolayısıyla öyle ya da böyle hayatımızın bir kısmına tutunuyor. Ancak yüksek enflasyon ortamı ve tasarrufları koruma endişesi elbette bizi aslında günlük hayatta yatırımcı olmaya doğru itiyor. Bütün öğretilerde şöyle bir cümle var önce. Kendini bil. Nereye giderseniz gidin, dünyanın her tarafında kendini bil diye yazar. İşte Foneria'nın yeni uygulaması aslında sizin analizinizi ortaya çıkarıyor. Aslında siz kimsiniz? Ne yapıyorsunuz? Foneria yatırımcı analiziyle beraber sizin profiliniz aslında düşündüğünüzden belki de farklı. Ha şu da var tabii. Ya insanlar acayip kazanıyor. Efendim ben de onlar gibi yapmak istiyorum. Olabilir. Kendi paranıza hükmünüzün geçmesi gerekiyor. Bu cümleyi ben söylemedim. Bin yıl evvel söylenmiş bir cümle bu. Yani kendi paranıza hükmünüz geçtiği sürece aslında evinizde de işinizde de kimseye esir olmazsınız. Ama bunu yaparken dikkat edin. Yani şunu çok iyi bilin. Profesyonel hayatta kazandığınız paralardan mutlaka tasarruf ediyor olmanız gerekir. Ancak bu tasarruflarla o ben çabucak zenginleşeceğim diyorsanız eğer, eh, vallahi ben size söyleyeyim, o çok uzun bir yol. İlk önce Foneria'nın bu müthiş analiziyle bir kendinizi tanıyın. Ben kimim? Ben nelere yatırım yapabilirim? Ve gerçekten kendi profilime uygun şekilde, yani işime, kendi asli işime odaklanırken tasarruflarımın da kaliteli bir şekilde değerleneceği nasıl bir mecra yaratabilirim, nasıl bir ortam yaratabilirim? O yüzden benden size tavsiye, ilk önce kendinizi bilin. Bunun için Foneria sizinle.